Herkese merhaba arkadaşlar. Eve gidiyorum. Arkadaşımdan geldim. Bayağı ders yaptık. Ders 2 saat sürdü. 2 saat sürdüğü için yani acayip bugün bir de yoğun bir dersimiz var. 2 saat sürdü. 2 saatten sonra saat 5 olmuş vaktim. Dedim bir saat daha oynayayım. Ne olacak? Anneannem annem sıçtık. Allah sıçtık. Hemen motora geçiyorum. Vallahi ya. Biraz sormayın. Bugün bir de 6. sınıf ama artık kafamı daha çok seviyorum. Şey yapıyorum. Eskiden olabilir. Tembeldim. Ama gerçekten bakar mısınız? 2 tane kitap getirdim. Artık gideceğiz eve. Su içmem lazım. Uf, ama içemem. Yıldızlara bak. Biz küçüktük. Arkamdaki manzara. Ben de ayrı manzara. Oh, benim ağrıdı. Ben. Of. Ayağımı da göstereyim. Aa, aya bakın. Of. Arkadaşlarım bana dalga geçiyor işte. Hani benim YouTube hesabım var ya. Dalga geçiyorlar. İstedikleri kadar şey yapsınlar. Kıskançlar. Ben de tutuyorum sizi kardeşim. Sanki ben tutuyorum da bir şey yapıyorsunuz. Siz de çekin lan, bu kadar kıskanıyorsunuz. Kim benim emeğimi şey yapar ki? Bu da mı emek? Şeytan diyor al duvara çak sürünsün. Yok. Burada kesin çok kötü kızacak.
Ay, yürü yürü bitmez. Şöyle. Daha çok yol var. Bayırdan geçmek istemiyorum. Yoruldum. Arkadaşlar ben daha yeni videoyu durdurdum, kusura bakmayın da. Yürüdüm biraz. Çünkü sizin de sıkıldığınızı biliyorum. Ha, kanalıma abone olmadıysanız abone olun. <sighs> İnci kolye ne kadar güzel ve zarif duruyor. Of, dinlenmem lazım. Şuradaki taşta bari dinleneyim. Allah. Ya ne kadar güzel. Şurası olsa evimiz, hemen girsem. Bizim eve gel buraya koy. Yok. Of illa cehennem gibi sürüneceksin abi. İşte. Bakın arkadaşlar, bizim mahalle böyle dağlı bir ortam. Arkadaşlarım benim için kavga etti. Ay. Sesim de gitti lan. <clears throat> Yıldızlara bak, biz küçüktük. Tabii. Of. Sınıfımda ne olsun istiyorum biliyor musunuz? Bütün gerizekalılar gitsin. Beyinsizler gitsin, akıllılar dursun. Valla. Şimdi bir tane var, boş gelip boş gidiyorlar. 4 tane arkadaş. Boş gelip boş gidiyorlar. Ne kitap ne defter falan hiçbir şey yapmıyorlar. Anca derste maymunluk yapıyorlar. Yani ses çıkartıyor. Ne bileyim, garip. Yani derse katıl, eğlen işte, hayatını yaşa. Ha, derste sıkıcı geçmiyor. Tamam hadi sıkıcı geçse anlasam. Ders gayet hoş. Yok. Ben şuraya oturacağım. Allah. Ne kadar gelmiş. Daha çok var ya. <laughs> Susadım da. Anneannem diyecek şimdi.
Vallahi arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama 3'ü 45 geçe yola çıktım. 4'te oraya vardım. Varar varmaz hemen kitabımızı açtık. İlk feni açtık. Fenden bir şeyler yaptık işte. Soru çözdük şeyden de, kitaptan da 5 sayfa. Çözdükten sonra kitap okuduk. Bir saat. Ondan sonra da işte zaman geçmiş. Gerçekten tek başına çalışmaktan daha iyidir. Allah ben evde tek başıma çalışıyorum. Bir şey olmuyor. Yanımda okul arkadaşlarım varmış gibi davranıyorum, ne çare. Uf, yalnızlık çok zor. Yalnız olmak. Allah hiç kimseyi yalnız etmesin. Tek başımayım. Anneannemleyim, okuma yazmayı bilmiyorum. Öyle. Daha çok çıkacağız. Saat kaç acaba? Kaç acaba? <gasps> 20 geçiyor 6'yı. Ay. Her gün yürü gel yürü gel, ne olacak bu ayaklar da tutmuyor artık bu ayaklar. Ne olacak? Birazcık o zaman ben arkadaşlar gidip geliyorum. Evet arkadaşlar. Eve az kaldı ya. Yürüdüm bayağı. Eve az kaldı diyebilirim. Ay, Allah izin verirse YouTuber olacağım. Ben ara sıra çekiyorum ben bu videoları. Siz zannediyorsunuz her saatimde, her gün, her zaman video çekiyor zannediyorsunuz. Ama asla öyle değil arkadaşlar. Benim arkadaşımın 81 veya 84 veya 85 tane videosu var. Benim 50'lerde bir şey. Yani ne bileyim. Ay. Burada bir şey değil mi? Ama bakın. Çok var. Şuradaki ev var ya. Şu, onun yanındaki. Şu evin yanında. Uf. Gösteremedim bir türlü. Birazcık ayaklarımı göstereyim, yürüyüşümü.
Şuradaki benim köpek. Araba geliyor. Durma. Acaba nasıl bağırıyor Şahin modeli. Gördünüz. Şuradaki benim evim. Şu gri. İşte benim köpek. Lan git. Köpeğe yaklaşamıyorum. Sebebi bitli olması. Yaklaşmıyorum daha doğrusu. Aramızda mesafe var. Köpekle. Gidiyor musun sen? Git. Arkadaşlar evet eve geldim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.